Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, bugünkü dersimizde Kur'an'ın mucizeliğine dair bahislerden okumaya devam edeceğiz. Zira Kur'an mucizül beyandı. Yani beyanı muciz olan Allah'ın kitabıydı. Kur'an haşa alelade bir beşer kitabı değildir. Bu açıdan da beyanı mucize olan bir kitabı anlarken elimizde nurani ve kutsi usuller olması lazımdır denmişti. Çünkü ehli hakikat demişler ki usul esastan önce gelir. Usul esasa mukaddemdir. Mesela altın gibi bir kıymeti anlayabilmek için evvela elimizde mihenk taş olması lazım. O taş olmadan altının kıymetini, kadrini anlayamayız. İşte mihenk taşı usuldür, altın esastır. Ancak mihenk taşı gibi bir usulle altının kıymeti anlaşılır. Bu yönüyle de Kur'an'ın esasatını anlayabilmemiz için elimizde nurani usuller olması lazımdı. Ve bu usul tespitinde bugün üçüncü noktaya nazarımız şudur. Kur'an'ın ayetlerinin hakiki manaları olduğu gibi mecazi manaları vardır. Ayetlerin hakiki manaları olduğu gibi mecazi manaları vardır ki mecaz kelimenin birinci manasının dışında ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci manaları gibi. İşte bu hakikat Mucizat-ı Kur'aniye Risalesinde bir temsil ile izah edilmiş. Şöyle ki, mesela bir denizde hesapsız cevherlerin aksamıyla dolu bir definenin bulunduğunu farz edelim. Gavvas dalgıçlar o definenin cevahirini aramak için dalıyorlar. Gözleri kapalı olduğundan el yordamıyla anlarlar. Bir kısmının eline uzunca bir elmas geçer. O gavvas hükmeder ki, bütün hazine uzun direk gibi bir elmastan ibarettir. Arkadaşlarından başka cevahiri işittiği vakit hayal eder ki, o cevherler bulduğu elmasın tabileridir, fusus ve nukuşlarıdır. Taşları ve nakışlarıdır.
Bir kısmının da kürevi bir yakut eline geçer. Başkası murabba bir kehribar bulur ve hakeza. Her biri eliyle gördüğü cevheri, o hazinenin aslı ve muzamı, hazinenin aslı ve en büyüğü itikad edip işittiklerini o hazinenin zevait ve teferruatı, hazinenin ilaveleri, ekleri, teferruatı zanneder. O vakit hakayıkın muvazenesi bozulur, tenasüp de gider, çok hakikatin rengi değişir, hakikatin hakiki rengini görmek için tevilata ve tekellüfata mustar kalır. Evet, bir misalle mesele izah edildi. Bir deniz farz ediyoruz. O denizin içinde hesapsız cevherlerle dolu bir define, bir hazine var. Ve bu hazineyi bulma adına muhtelif gavvaslar, dalgıçlar bu denize dalıyorlar. Fakat gavvasların, dalgıçların gözleri kapalı, el yordamıyla hazineyi, defineyi arıyorlar. İşte bu defineyi arama istikametinde dalgıçlardan birisinin eline uzunca bir elmas geçiyor. Ötekinin eline kürevi bir yakut, berikinin eline murabba yani dört köşe kare şeklinde bir kehribar geçiyor. Her bir dalgıç kendi bulduğu cevheri definenin aslı ve muzamı kabul ediyor. Aslı budur, en büyüğü budur kabul ediyor. Arkadaşlarından işittiklerini de bu definenin zevaidi, ilaveleri, ekleri, teferruatı zannediyor. Bu yönüyle her bir dalgıç buldum dediğinde, arkadaşlarından da buldum sesini işittiğinde muhakkak onlar benimkinin zevaidi idir, teferruatı idir, ekleri, eklentileridir diye düşünüyor. İşte hal böyle olunca hakikatin rengi değişiyor. Hakikatin dengesi bozuluyor. Ve o definenin tenasübü, intizamı, insicamı ortadan kalkıyor. Bu yönüyle definenin hakiki güzelliğini, hakiki hüsnü cemalini görebilmek için hepsine bir anda muhit bir nazarla bakmak icap ediyor. Şimdi burada tabi bu bir misaldi. Bu misalde deniz Kur'an'dır.
Ayetler define gibidir. Ayetlerin çok cami ve külli manaları da içindeki hesapsız cevherlerdir. Manaların bir kısmı elmas gibidir. Bir kısmı yakut gibidir. Bir kısmı altın gibidir. Bir kısmı kehribar gibidir. İşte her bir müfessir, her bir alim, her bir arif Kur'an'ın manalarından istihraç ettiği zaman ne demeli, ne dememeli. Ne demeli? Benim bulduğum bu definedendir demeli. İfade diğerle bu mana ayettendir demeli. Yoksa ayet budur dememeli. Eğer ayet budur deyip manayı sadece bir şeye hasrettiği zaman, manayı bir tek manaya hapsettiği zaman Kur'an'ın cami hakikatinden gaflet edilmiş olur. İşte her bir müfessir kendi deliline, keşfine ya da meşrebine muvafık olarak bulduğu manayı ayetin tek manası zanneder ve diğer müfessirlerin, diğer alimlerin, diğer ariflerin ifade ettiği manayı zevait ve teferruatı kabul ederse o vakit ayetlerin tenasübü bozulur, intizamı bozulur, insicamı bozulur ve ayetlerin hakiki hüsnü cemalini göremeyiz. Hakiki hüsnü cemalini görebilmek için muhit bir nazarla bakmak lazımdır. Çünkü Kur'an bir hakikati mutlakadır. Hakikati mutlaka mukayyet, kayıtlı enzarla ihat edilemez. Muhit bir nazarla bakmak lazımdır. İşte bu manayı izah ederken yirmi altıncı mektupta bir ayetten misal verilmiş. Onu misal olarak okuyalım. Mesela ehli velayetin ehemmiyetle virtlerinde zikir ve tekrar ettikleri Merecel behreyni yeltegiyan beynehuma berzakun la yebgiyan cümlesinde. Demek ki bu ayet malum Sure-i Rahman'da geçen ayet ve ayetlerdir. Bu ayet ehli velayetin ehemmiyetle virtlerinde zikrettiği ve tekrar ettiği bir ayettir. Ayet ne diyor? Merecel Bahreyni, iki denizi salıverdik. Yeltagıyan, bunları iltika etmek, kavuşmak üzere. Beynehuma, yani ikisi arasında berzahun, berzahlar, perdeler vardır. La yebgiyan. Bunlar asla birbirine karışmazlar. Şimdi burada şöyle bir sual edilse, ayet iki denizden bahsetmiş. İki denizin salındığını, bunların arasında berzahların, perdelerin olduğunu ve bunların asla karışmayacağını ifade etmiş. Şimdi bu iki deniz hangi denizdir diye bir sual edilse, Bu iki deniz hangi denizdir diye sual edilse. Şimdi cevabında işte falan kaptanın keşfettiği filan yerdeki iki deniz diye cevap olabilir. Bu cevap doğrudur fakat eksiktir. Aslında başa gidersek, buraya kadar müzakere edilen mevzulardan yola çıkarsak sual yanlıştır. Bu iki deniz hangi iki denizdir demek doğru bir sual değildir. Asıl doğrusu şudur: ayetin bahsettiği bu iki denizler hangisi demektir. Çünkü Kur'an'ın manaları bir tek manaya inhisar etmezdi. Kur'an'ın manaları tek manaya hapsedilemezdi. Ayetlerin hakiki manaları olduğu gibi mecazi manaları vardır. Umumen bütün bu manalar murat ve maksuttur. Şimdi bunu tefsir ederken burada şöyle denilmiş. Daire-i vücub ile daire-i imkandaki bahr-ı rububiyet ve bahr-ı ubudiyetten tut. Demek ki rububiyet dairesi bir denizmiş, ubudiyet dairesi de bir denizmiş. Beynehüme, ikisi arasında berzahun, berzahlar, perdeler vardır, asla karışmaz. Yani rububiyete ait, Allah'a ait kutsi münezzeh sıfatlar vardır. Bir de ubudiyete ait, bizlere ait noksan sıfatları vardır. Ne rububiyetin kusursuz, noksansız sıfatları ubudiyet sıfatları içerisine girebilir, ne de ubudiyetin kusurlu ve noksan sıfatlarıyla rububiyet alüde olabilir. İşte rububiyet bir deniz, ubudiyet ayrı bir deniz, beynehuma, ikisi arasında berzahlar var, asla karışmaz. İkincisi, dünya ve ahiret bahirlerine. Dünya bir deniz, ahiret ayrı bir deniz, bunlar da karışmazlar. Çünkü dünyada fenaya ait, zevale ait kanunlar hükmeder, ahirette ebede ait, bekaya ait kanunlar hükmeder. Dolayısıyla beynehüme, dünya ile ahiret arasında berzahun, berzahlar vardır, asla karışmaz. Alemi gayb ve alemi şehadet bahirlerine. Alemi gayb ayrı bir deniz, alemi şehadet ayrı bir deniz. Alemi gayba ait hakikatlar ile alemi şehadetin hakikatları da beynehuma berzahun. Onların arasında da perdeler vardır, karışmaz.
Şimdi bunlar ayetin mecazi manalarından bir kısmını ifade etti. Daha sonra şark, garp, şimal, cenuptaki bahri muhitlerine, dünyanın doğusu, batısı, kuzeyi, güneyindeki okyanuslara, Bahri Rum ve Fars Bahri'ne, ta Akdeniz ve Karadeniz ve Boğazı'na ki mercan denilen balık ondan çıkıyor, ta Akdeniz ve Bahri Ahmer'e ve Süveyş kanalına, ta tatlı ve tuzlu sular denizlerine, ta toprak tabakası altındaki tatlı ve müteferrik su denizleriyle üstündeki tuzlu ve muttasıl denizlerine, ta Nil ve Dicle ve Fırat gibi büyük ırmaklar denilen küçük tatlı denizler ile onların karıştığı tuzlu büyük denizlerine kadar manasındaki cüz'iyatları var. Bunlar umumen murat ve maksut olabilir. Onun, yani bu ayetin hakiki ve mecazi manalarıdır. Demek ki bu denizlerin mecazi manalarını az önce ifade etti. Rububiyet, ubudiyet, dünya, ahiret, alem-i gayb, alem-i şehadet gibi bir de hakiki manada denizler vardır. Mesela dünyanın doğusunda, batısında olan okyanuslar. Mesela Amerika kıtasını düşünelim. Amerika kıtasının şarkında, doğusunda Atlas Okyanusu vardır. O kıtanın batısında da Büyük Okyanus vardır. Sonra şimal ve cenup dedi. Kuzey ve güney dedi. Mesela Atlas Okyanusu'nun diğer adı Antarktika'dır. Kuzey Antarktika, Güney Antarktika. Büyük Okyanus'un e, Kuzey Pasifik, Güney Pasifik diye kuzey ve güneyleri vardır. İşte büyük okyanusların birbiriyle birleştiği yerlerde, okyanusların denizlerle birleştiği yerlerde, nehirlerin denizlere döküldüğü yerlerde, sonra e, yerüstü sularıyla yeraltı suları içerisinde hep bu beynehuma berzahun manası varmış. Hep buralarda var. Mesela misaller verdi. Bahri Rum dedi. Bahri Rum nedir? Selçuklu döneminde Akdeniz'e Bahri Rum denilirdi. Dolayısıyla Akdeniz'in Atlas Okyanusu ile birleştiği yer. Yani Cebeli Tarık denilen yer.
Sonra Fars Bahri'ne. Fars Bahri bugünkü Basra Körfezi'dir. Ee, Arabistan Yarımadası'nı şöyle hayalen karşımıza aldığımızda onun sağında Basra Körfezi vardır. Solunda Kızıldeniz vardır ki Kızıldeniz Süveyş Kanalı ile Akdeniz'e bağlanır. İşte Basra Körfezi'nin Hint Okyanusu'na bağlandığı yer ya da Kızıldeniz'in Akdeniz'e bağlandığı yer. Buralara bakıldığında işte bu ilmen, fennen sabittir ki bunların hep birleştiği yerlerde bir perdeler vardır. Buradaki mesela yüzeydeki akıntılar ile derindeki akıntılar farklıdır. Akıntıların hızları farklıdır. Akıntının yönleri farklıdır. Bunların birleştiği yerlerde tuzluluk oranı, sıcaklıkları, yoğunlukları farklıdır. Bunlar deniz bilimi e, tarafından tafsilatıyla izah edilmiştir. Diğer ifadeyle de ona oşinografi diye deniz bilimi ilminde bu mevzu ne olmuştur? Anlatılmıştır. Biz tafsilata ve teferruata girip maksattan uzaklaşmak istemiyoruz. Yani şunu anladık. Anladık ki bu ayetlerin hakiki manaları vardır, mecazi manaları vardır. Tekrar başa dönecek olursak bu iki deniz hangi denizdir demek yanlıştı. Bu iki denizler hangi denizler demek doğruydu. Ve bu denizlerin hakiki tefsirleri olduğu gibi mecazi tefsirler olabilir. İşte burada müfessirler, arifler, alimler bir ayete mana verirken ne demeli, ne dememeli? Kendi keşfine, deliline, meşrebine muvafık olarak bulduğu bir mana ifade ederken bu ayettendir demeli. Bu ayetin hazinesinden bir cevherdir demeli ama ayet budur, bundan ibarettir dememeli. İşte bu yönüyle Üstad Bediüzzaman Hazretleri bir ayetin tefsirini yaparken hep şöyle der: bu mana ayetin denizinden bir katredir. Ayetin güneşinden bir lemadır. Ayetin hazinesinden bir incidir. Ya da binler esrarından bir sırrıdır. Çok hikmetlerinden bir hikmeti der. Bu hem Kur'an'a olan tazim ve hürmeti gösterir hem de bir hakikattır. Çünkü Kur'an mucize-i kübraydı. Kur'an hazine-i esrardı. Kur'an mahzeni mucizattı. Kur'an mucizül beyandı. Elbette bir manaya inhisar edilemez. Hatta e, Risale-i Nur külliyatı ki Bediüzzaman Hazretleri'nin ömrünün mahsulüdür. Bütün ömrü boyunca bu kitapları telif etmiştir. Ama bütün bu kitaplar Kur'an'ın hakikatlarını anlattığı halde bu kitapların Kur'an'ın manalarına nispeten yeri nedir?
Mesela sözlerde denmiştir ki bu eserler Semai Kur'an'da parlayan yıldızlardan bir tek necmayetin bir lemasıdır. Bahri Furkan'dan akan ırmaklardan bir tek ırmağın bir tek katresidir. Kenzi Azam-ı Kitabullah'ta her biri sandukçayı cevahir olan ayetlerden bir sandığın bir incisidir. Yani bunu izah edersek, Kur'an bir semadır, her ayet bir yıldızdır. Bu eserlerin tamamı da Kur'an semasının, ayetler yıldızlarının bir ayetin bir tek lemasıdır. Ya da Kur'an bir bahir denizdir. Ayetlerin her birisi o denize dökülen bir ırmaktır. Bütün bu eserler o ırmağın bir katresidir. Kur'an bir kenz-i azamdır. Her bir ayet de bir sandukçayı cevahirdir. Cevher sandığı, cevher hazinesidir. Bütün bu manalarda o sandığın bir incisidir. Dolayısıyla Kur'an semasındaki yıldızlardan bir tek yıldızın bir tek leması. Kur'an denizine akan ırmaklardan bir ırmağın bir tek katresi. Kur'an hazinesinin ayetler cevherinden bir tek sandığın bir tek incisi bu eserse, öyleyse Kur'an'ın manaları haddi hesaba gelebilir mi? Onun haddi olabilir mi? Onun nihayeti olabilir mi? Olamaz. Öyleyse bugünkü dersimizde de şunu anlamış olduk ki, Kur'an'ın manalarının hakiki manaları vardır, mecazi manaları vardır. Şu cümleleri de okuyup bitirmiş olalım. Yine diyor ki burada, Kur'an-ı Hakîm'in cümleleri birer manaya münhasır değil, belki nev-i beşerin umum tabakatına hitap olduğu için her tabakaya karşı birer manayı tazammun eden bir külli hükmündedir. Beyan olunan manalar o külli kaidenin cüz'iyatları hükmündedirler. Demek ki Kur'an-ı Hakîm'in cümleleri birer manaya münhasır değil, insanlığın tamamına hitap ettiği için her tabakaya karşı bir manayı içine alan, aynen hadisin de tarif ettiği gibi böyle külli cami bir hakikattır. İşte orada müfessirlerin beyan ettiği manalar o külli kaidenin cüz'iyatları hükmündedirler. Her bir müfessir, her bir arif o külliden bir cüz'ünü, bir kısmını zikrediyor. Zikrettiği kısım ise ya keşfine, ya deliline veyahut meşrebine istinad edip bir manayı tercih ediyor. Evet, demek ki ya keşfine, ya deliline veyahut da meşrebine istinad edip bir manayı tercih ediyor.
Evet, Subhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.